Yana.
Birisini cin çarpıyor, birisini canavar yiyor.
Tövbe estağfurullah.
Deftere.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Dur daha selam vermedim kızım.
Aleyküm.
Ne olduğunu söylemedim.
<laughs> Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün neredeyiz ve ne yapıyoruz?
Ne yapıyor? Al kamera sende.
Nein, ben istemiyorum.
Al al kamerayı tut sadece.
Bak bana kalırsa oradan
Seni göstereyim.
Heh.
çıkılıyor bak. Bence çıkılıyor. İkinci bakalım.
Gitmiyor ki. Anne nereye koşuyorsun?
Senin eve gidiyoruz.
Hangisine?
Yolu tut kızım. Beni direkt atma.
Tamam.
Sen söyle nereye gidiyoruz?
Almanya'nın kırık sokaklarını çekiyorum.
Nereye gidiyoruz? Neden gidiyoruz?
Şimdi benim asıl olan, yani kira ödediğim ev, yani eski evim, boş evime gidiyoruz.
Boş evine.
Ee, orada ne yapacağız?
Ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum niye gidiyorsak. Galiba silindiri değiştirmek için gidiyorduk. Çünkü diğer eve geçeceğim diye inşallah Allah'ın izniyle. Birazdan günlük okuma atacağım.
Çıkışımı.
Çıkışımı aynen Türk, e, Türkçe bile. Öf saçmaladım ya, Almanca bilmeyene.
Tamam. Sen anneye ver anne.
Anne ben saçmalıyorum.
Ver bana ver. Ver. Arkadaşlar İlknur'un bir evi vardı biliyorsunuz. Boş tutmuştuk. Mesafesi bayağı olduğu için. Şimdi bu evi geri vereceğiz. Çıkışımızı yazdık. Evet verdik, postaladık. Ama her şeyden önce yoruldum. Hem yürüyüp hem konuşamıyorum. Şimdi bu eve geldik. Kapının silindirini, silindirini değiştirmek istiyoruz. Ee, çünkü evi teslim edeceğiz. Biz buraya bu eve girmeden önce silindiri değiştirdik. Ne olur ne olmaz diye. Yoruldum. Arabayı bayağı uzağa park ettik. Öyle yani arkadaşlar. Her şeyi şimdiden hazırlayalım dedik. Siz gidin İbo. Siz gidin. Beni bekliyorlar. Gidin, geliyorum ben. Ya. Evde anlatayım arkadaşlar. Nefes nefese kalıyorum. Evet. Gitti mi çocuklar?
Bilmiyorum ya.
Gittiler gittiler. Vallahi arkadaşlar hem video yapmak hem yürümek çok zor, evet.
Hiç aynı anda zor.
Havada bakın nasıl bulutlu. Bir de soğuk esiyor.
Anahtar çıktı, biz nasıl çıkacağız?
Hı?
Ben anahtar yok, nasıl çıkacağız?
Açarlar şimdi kapıyı, basarız zile. Çocuklar bizden önde gitmişler.
Köpekler var.
Vallahi köpek mi geliyor? Oh my god. İbo dur, ben korkuyorum.
Gel şey. Alo.
Evet, çok şükür. Merdiveni çıktım arkadaşlar. Üçüncü kattı bu ev. Ay anca geldim. Evet, bu ev İlknur'un, İlknur'a, Emre'ye ilk tuttuğumuz ev. Ay. Süpürge makinesini de getirmiştik. Boya badana olur diye, temizlik yaparız diye. Ben geldim kızım. Mutfağımız. Mutfak boştu.
Silindir bulamıyor.
Şu lavabo yeni gelmişti biz taşınacağız diye.
Silindirleri bulamıyor.
Hmm.
Almamız lazım. Almamız lazım.
Camların üstünde yok mu bu? Kapı silindiri burada diye biliyoruz ama.
Allah Allah.
Salona bakalım.
Buldunuz mu?
Baba sana evde sorduydu ama.
Bana bile yok ya.
Allah Allah. O kasanın içinde yok mu oğlum?
Hatırlamıyorum.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Bana bile yok.
Acaba onları biz eve mi getirdik?
Arabaya gitmem lazım.
Arabaya mı gideceksin tekrardan?
Yok, o zaman arabaya bak İbo. Tekrardan o yola gidecek.
Ben gideyim babasını buraya
Bagajda artık açmamız lazım. Ben size tornavida vereceğim, şimdi bunu göstereceğim o zaman. Bunu da göstereyim. Anahtarı ver kızım. Ben size tornavida veririm, onu yaparsın. Emre. Yok buraya öğreteceksin. Buraya dur, buraya. Bak. Şunu taktın. Bir kısa tarafı bir uzun tarafı olur. Bu anahtarı taktım bak böyle olacak. Tamam mı? Şunu. Tornavida gidiyor.
Neyse arkadaşlar, İbo şey kapının silindiri değiştirecek ya, onu gösteriyor.
Bu uzun değil bu.
Bak şu çıkmıyor şu an.
Gitti şu anda.
Heh, bak şunu şöyle çevireceksin kızım. Şöyle bir türlü. Çıkıyor ondan sonra. Bak burası böyle düz olacak. Şu anahtarı böyle taktığım zaman şurası yamuk duruyor.
Hı hı.
Burayı düz yapacaksın.
Yok ben, ben bunu okula çıkarmıştım bir ara yapmıştım ki ne.
Kok burası da yamuk duruyor. Bak aynı bu şekil.
Hı hı.
Bak.
Burada mı oğlum?
Böyle taktın mı olmuyor. Guck mal.
Ankara'daki
Hier siehst du?
Hmm.
okuldakini komple ben çıkardım yaptım.
Hı.
Tamir yapmıştım.
Guck mal. Geht nicht.
Hmm.
Es muss gerade sein.
Biliyorum.
Hı. Sehr schief sowas.
Heh. Böyle takacağım bunu. Öyle bir pozisyona gelecek ki bak bu arkadan.
O alttaki plastik değil mi? Ortaya gelecek. Tam böyle evet.
Ondan sonra bak böyle çevireceksin, bu kilitlenecek şekil. Tabii de yok. Kilitlendiği zaman bu ne? Bunu takacaksın gene. Ben size tornavida veririm güzelce. Onu yaparsınız. So. Bak oldu işte.
Sen şu an değiştirdin mi?
Nein.
Nein.
Bitti.
Çünkü silindir yok yanımızda.
Bu anahtar çift taraftan açılıyor.
Çok tatlı değil mi?
Ya ben bunu yaptım var ben biliyorum.
Evet, çok
Tamam.
Çok bence.
tatlı.
Ben başka tornavida vereceğim size.
Çok ponçik.
Onda hepsi var üstünde.
Ben çünkü bunları okulda komple yapmıştım. Bunları ben yapmıştım okulda.
Ankara'da mı?
Ankara'da evet.
Hmm. İyi o zaman oğlum, sorun yok biliyorsan.
Vallahi yaptım yani. Biliyorum.
Tamam.
Dediğim gibi ben size tornavida bırakırım güzel. Dediğim gibi bu zaten çıkıyor. Bak ilk önce burayı söküyorsun.
Evet doğru biliyorum.
Bunu oynatacaksın. Aslında tak bitti.
Geç kaldım, çekemedim.
He, şunu bunu diyor.
He.
Şuna şu silindir diyor.
He.
Onu değiştirecekler.
Anladım.
Çünkü çocuklar hiç yapmadı ama Emre yaptım diyor. Tamam. Sorun yok.
Emre Ankara'da yaptım diyor.
Aynen.
Okulun kapısını yapmış.
Ondan sonra bir bak gene kızım.
Ben siz geldikten sonra benim arabaya alın. Ne var ne yok orada benim arabaya yükleyin. Mavi torbaya koyun bir şeyleri. Hepsini götürün.
Hı, bizim eşyaları. Mesela şu ayıcıklar, şu kasa, şu tornavida falan, boya malzemeleri.
Bunları da alalım şimdi. Belki içersiniz gidip geldikçe oğlum.
Kalsın kötü.
Size zarar yok.
Aynen kalsın.
Şimdi içecek dedik.
Hmm. Orada hiçbir şey bırakmazsınız kızım.
Evet.
Ne oldu?
Peki şu lamba bizim mi bu?
Bizim.
Onu sökmesinler mi?
Sökeyim de yanında merdivenleri götürdüydüm ben. Merdiveni getirmem lazım geri.
Hmm.
Kıza hediye.
Bunlar kaç euro?
Efendim?
İndirimde otuz liraydı.
Kaç euro?
kırk beş elli euro oğlum o normal fiyatı.
Yok anne benim bundan.
Ya hediye bırakacaksın kıza.
He, gelen kişiye hediyemiz olsun.
Aynen.
İbrahim abisinden hediyeymiş. Bakın <laughs> kanıtlı olarak videomuz da var.
Aynen.
Aynen.
Tamam da yanında şey yok diyorum ya.
Evet, tornavida. Şey tornavida var da şey yok, merdiven yok.
Burası aşağı yerlere.
Sen kemer görsen var ya dersin ki ne bu ne?
Aynı kedi.
Süpürgeyi alın.
Elektronik süpürgesi mi?
Hı.
Götürelim mi birkaç parça eşyaları?
Ne bileyim ben.
İbo da püskülleri alıyor.
Hı?
Bırak alırız diyor onlar ya.
Hı?
Evet, duygularını alalım İlknur.
Benim gibi.
Duygularım esir oldu.
Mehmet.
Hı.
Duygularım esir oldu.
<laughs> Niye?
Ne demek olduğunu bilmiyorum.
Ama öyle bir söz söyledin.
Evet.
Niye kameraya bakıyorsun?
Şunu söylemek istiyorum.
Hı.
En çok da neyi mutluyum biliyor musun? Ben o gün bu viledayı almıştım. O gün bu viledayı almıştım.
Evet, kullanamamıştın.
Kullanamadım. Ve o kadar istiyordum ki şunu kullanmak. Ama şimdi kullanabileceğim.
Olmadı. Şimdi dubleks evinde kullanacaksın.
Evet, merdivenleri verin.
<laughs> Yaparsın. O zaman da dersin ki anne ben bıktım bu merdivenden in çık.
Bir de bu süpürgeyi. Bunu Action'dan almıştık. Alışveriş videomuz var.
Evet evet.
Kullanmadım. Şurada şöyle.
Bari süpür de İlknur, bu evi hiç süpürmedim deme.
No.
<laughs>
Benim süpürgem yok vallahi.
Hayır, biz bunu süpürdük.
Ya hadi gelin. İbo sen burayı cilaladıydın değil mi? Ne yaptıydın?
Cila değil, alçıladım. Yarı yarıya.
Bu duvarı mı?
Yukarıdan başladıydım. Şuraya kadar.
Hı.
Alttan yarı yarıya yaptıydım şuraya kadar. Gerisini yapmadım, nasip olmadı.
İşte ben sana o zamanlar ne diyordum? Yapma İbo, bırak, boşuna yoruyorsun kendini.
Nasip olmadı bir türlü yapamadım.
Evet, yine de her şeyin hayırlısı.
Tabi burada duruyor bazen.
Hmm, evet evet, onu da yeni aldıydık. Neyse, hakkımızda hayırlısı olsun.
Neyse. Aynen.
İnşallah evi geri veririz ve bakalım şirketimiz ne diyecek.
Aldığı gibi, bıraktığı gibi geri veriyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Yani arkadaşlar bakın.
Gel bak.
Şuraya ayakkabılık alacaktık, ölçmüştük. Burayı yatak odası, önce salon düşünmüştük. Sizler de demiştiniz. Emine şuraya e, dönemeçli koltuk. Şuraya küçük tekli koltuk ve masa demiştiniz. Küçük bir sehpa. Çayını kahvesini içer demiştiniz. Beraber düzenlemiştik. Ay, burayı yatak odası demiştik. Ama işte olmadı maalesef. Burası çalışma odası, giyinme odası, çocuk odası diye düşündüydük.
Soba vardı.
Buraya, oğlum ben bir geçeyim. Şuraya mutfak yaptıracaktık ama en sonunda bıraktırdım arkadaşlar.
Bana diyor mu? Burada eskiden bak şey vardı. Baca vardı burada.
Hmm.
Burada guzine diyorlar değil mi?
Hı hı.
Guzine vardı yüzde yüz. Çünkü ev bin dokuz yüz altmış senelerinde.
Hmm.
Soba vardı, guzine vardı burada.
Ya. Öyle arkadaşlar, buraya dolap yaptıralım demiştik ama olmuyordu çünkü bakın lavabo genişliği altmış santim arkadaşlar.
Çünkü dar ya.
Buraya gelecek tezgah da altmış santimdi ama şu duvarın genişliği otuz altı ya da otuz sekiz de aklımda kalan oydu. O çöp bu kahve. Heh. Ne? Kim var orada? Kim? Emre mi? Açsana kapıyı, kilitledin. Oh my god. O yüzden arkadaşlar buraya özel mutfak, özel kesim yapılacaktı. Ee, çünkü kapı tarafı dar. Bura geniş. Şu karşıya da tezgah gelecekti. Dolap. Hatta sizinle bunları hep paylaşmıştım ama son anda kararımızı değiştirdik. Çünkü mesafe çoktu. Çok uzaktı. Hem İlknur'un iş yerine hem de bana. Şurada küçük bir su var. Su birikintisi. Bizimkiler hala evi süpürüyor. Ne yapıyorsunuz İlknur? Vallahi evi süpürüyorlar ya.
Hadi gidelim.
Bari süpürmedik demezler.
Gidelim yavaş yavaş.
Süpürdüydük derler. Yalnız şu lambam kalıyor işte.
Az.
O yeniydi.
Belki de sökerim giderim buradan.
Yani daha kartonu bu, burada arkadaşlar. Burayı için aldık. Kartonu daha burada. Hani diyeceksin Emine bir lambanın lafını ediyorsun. Ederim arkadaşlar. Bakın bize bırakılan bu. Şirket diyor ki nasıl bıraktıysam <laughs> nasıl bıraktıysam öyle verin diyorlar.
Sen burada kal burada. Aynen. İşte ben sen nasıl bırakıyorum burada?
Öyle.
Ben geldikten sonra gelin bulurum seni orada.
Tamam, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip kapımızı kilitleyelim. Halbuki İbo kendi de çıkamıyor.
Kapıları açacak.
Işıklar her yerde kapalı mı? Baba.
Ya camlara bakıyorum da.
Ben kapatmışım.
Evet, bizler evden çıktık arkadaşlar.
Ezan oluyor.
Boş evden.
Ama burada e, ortam güzel. Bu bunun ortamı güzel.
Evet, yer güzel değil mi?
Ya ortamın ortamı da değişiyor.
Şimdi ben videonun başına sanırsam çıkışı verdik dedim. Yanlış söyledim arkadaşlar. Çıkış kağıdını hazırladık. Evet, çıkış kağıdını. Şimdi yeni vereceğiz şirkete. Gidip vereceğiz. Evet, tren yoluna denk geldik.
Aa bak ilk defa kapalı. Şimdiye kadar hep açıktı, ben burada kaçtım. Bak.
Lan bir kere seninle geldiydik İlknur.
Ya ama açıktı.
Aa, beklediydik, iyi hatırla.
Ama tren geçtiydi, bekledik. Şimdi bak bunlar kap ama kapalı.
Evet, e, gene tren geçecek.
Ben de vardım ya.
Sen yoktun Emre, sen evdeydin.
Bir kere de vardı.
Aman Ank- Ankara'daydın sen.
Bir kere daha vardı ya hani Edeka
Ya vardım anne.
Var mıydı?
hatta ekmek aldıydım.
Ya.
Uzun.
Hattest du keine
Evet, uzun bir bekleyişten sonra açıldı. Es-
Yani
Açın kapıları.
eski bir tren geçmiş arkadaşlar, İbo diyor.
Onun için gidiyorum.
Ya.
o yüzden resim çekti, eski tren geçti diye.
Evet, orada. Aynen.
Sonra da bak. Aa, Makita burada mı?
Kim o?
Makita.
Hakika ama o ne?
Makita. Böyle akubo maşini yani matkap bilmem şeyler çıkarıyor. Ka- e, kaliteli markalı böyle.
Hmm.
Hilti gibi.
Markalar bilmiyorum. Ben A D biliyorum. Concealer biliyorum.
Hep markaların olan hangisi var? Boş mu?
Ee, M A C biliyorum.
Vay. Hilti var, Makita var. Metabo. Ondan sonra benim gözümde boş gelir.
Ama iyisi boş.
Schimmelmannstraße, nein.
Ay dur. Achso, du musst da geradeaus reinfahren.
Burada şey vardı. Neydi o tamircinin adı ya?
Özet mi?
Afganlı bir çocuk vardı.
Taşıyayım mı?
Nein, Ali hani gönderdi bir araba anahtarı için buraya bizi.
Ha he burası. Biliyorum.
İşte diyorum ya, aa.
Ee, evet.
Geze geze işte, görüyor musun?
Buraya ben bir kere, buraya kaç kere geldiysem hep oraya şey oldum. Zaten ama şey burası. Bir su arabamı aldığımızda,
Sami adıydı gene o.
nein, tamire götürdüğümüzde baba şeyden hep gidiyorduk.
Hı.
O bir yoldan var. Buraya gelmek için düz gidiyoruz.
Hı.
Oradan sağa dönüyordum. Şimdi e, Bezirksamt için, Wandsbek Bezirksamt için de sağa dönüyorum.
Şimdi hayırlısıyla mektubumuzu atalım arkadaşlar. Bakalım Zaga. Biz Zaga'daydık arkadaşlar. Ha, Zaga yazıyor orada İbo.
Aa, Hausfahrt oradaydı. Hausfahrt. Nein, Hausfahrt orada değildi. Hayır hayır hayır.
Değil değil, biz böyle cadde üzeri vermedik. Sokak arasıydı.
E sen telefonu düz diyorsa düz gideceğim kızım.
Ee, Zaga'ya veriyoruz ama bakalım arkadaşlar, biliyorsunuz burada şirketler şey diyor. Ben size evi nasıl verdiysem o şekil istiyorum. Bakalım biz de eve hiç girmedik, kullanmadık. Kaloriferini, elektriğini, suyunu hiç kullanmadık.
Wow.
Hiçbir yeri boyamadık, yer yapmadık, tapet yapmadık.
Manzara çok güzel.
Bakalım hayırlısına inşallah veririz, bir sorun da çıkarmaz. Benim hatırladığıma göre de biz sözleşmeyi yaparken eğer evi geri verirseniz on bir ay, on üç ay, ay ben on bir biliyorum bakın, on üç ay mecbur kira ödemeniz gerekiyor diye bir şey vardı.
Nein, on üç. Ben de on birinci ayda girdim, yani on ikinci aya kadar ödemem lazım.
Heh, bu seni.
Ama bakalım şimdi eğer bana şuralarda bir yerde olmasın.
Evet evet biraz daha gitsin.
Telefonun ne diyor?
Ee, Geradeaus eine Spur verfolgen.
Ee, e, tamam o zaman. Tamam.
Bakalım arkadaşlar ne diyecek? Ne, nasıl bir haber gelecek hiç bilmiyorum.
Wenn nicht Vertragsaufhebung.
Aynen, Vertragsaufhebung yapacağım eğer kabul etmiyorlarsa. Yani Vertragımı kaldırmak istiyorum avukat yardımıyla.
Hmm.
Ee, bir arkadaşım var. Avukat asisteni, yardımcısı.
Hı hı.
O da öyle bir şirkette çalışıyor zaten.
Hı hı.
Ee, kiracı için falan.
Evet. Hı hı.
Yani o bana zaten yardımcı olacağını söylemişti öyle bir durumda.
İnşallah o durumlara düşmeyiz kızım.
Um,
Tamam, avukat arkadaşın var ama inşallah o durumlara düşmeyiz. Ve Zaga da şey demez hani her şeyle tamam oldu bitti deyip inşallah çıkışın doğru düzgün bir şekilde uğraştırmadan bizi verir.
um,
Zaten burada mı kalıyor? Sağ tarafta değil mi?
aynen ama dönmemiz lazım şimdi.
Ya Allah bismillah.
Zaga'ya geldik. Evet, İlknur gitti. Postayı at. Evet, postayı attı ve geliyor. Hadi bakalım. Hakkımızda hayırlısı olsun. Hadi Zaga, inşallah hayırlı haberlerini bekliyoruz.
İnşallah güzel haberler alırım.
İnşallah.
O ne öyle lan? Estağfurullah.
Hadi şoför.
Çok al. Çok yüksek.
Yüksek değil, blok olarak bir sürü bina bir şey.
Aynen.
Ben de böyle iki katlı mesela bak şu yer evi var ya, öyle evleri çok seviyorum.
Hmm. Aynen.
Ben de seviyorum.
Bahçen olacak aynı bu şekil bak çok güzel.
Yeri bir ayrı gidiyoruz.
Kim sevmiyor ki öyle bir.
Vallahi bak şu, şu baştaki ev benim olsun <laughs> tamam.
Tamam.
Başka bir şey istemem. Garajı falan da var mı?
Yok canım.
Ay çok güzel.
Zaten eksiğimiz zaten olmaz. Parklar.
Bak bak bu.
Tamam.
Çok güzel. Güle güle otursun. Kiminse yer.
Çekişmiyor.
Bu daha güzel. Yeni yapı.
Hmm.
Şu.
Ne hepsini.
Böyle yer evlerini kiraya da veriyorlar değil mi bu?
Ha.
Ha, sen video mu çekiyorsun?
Evet kızım.
Güzel evler. Ama bence ev yapıyorsan, eve taşınacaksan yani alma gibi bir şey.
Hmm.
Üçgen olmayacak.
Bitte in die nächste Straße links
Ne olmayacak?
Üçgen.
abbiegen.
He, çatı katını yapıyorlar işte öyle kızım.
İşte bence üçgen yani üçgen okey ama o kadar sivri de değil.
Evet.
Çoğu evler
Hmm. Bak şu karşı evler sivri değil mesela İlknur bak.
Jetzt links.
yani onlar ev değil ki, onlar daire. Ben evden bahsediyorum.
Sopa mı çıkıyor bu yol?
Ya.
Tamam da kızım yer evi olunca tabii ki sivri olacak.
Demnächst rechts abbiegen.
İbo, değil mi?
Heh. Yani ya dört köşede yap yapıyorlar.
Bak.
Eski evler öyle.
Bak mesela bak hep üçgen.
Bunlar eski yapı.
Bak bunlar aşırı sivri.
Ha, bunlar eski yapı ama.
Hmm. Evet.
Kundura gibi.
Bu yol acaba işte sopa mı çıkacak diye merak ediyorum.
Neyse arkadaşlar.
Ya da Van da olabilir.
Biz videomuzu toparlayalım.
Ha. Ankara.
Ankara.
Zaten hani Ankara.
Hmm.
Ay Ankara'm benim.
Şu an kendimi nerede hissettim sen biliyor musun?
Arabada.
Türk, evet.
Çankaya'da.
Türkiye'de şeye gidiyoruz ya.
Kızılay'da.
E, Nine Kızılay değil neydi? Saman Pazarı'na doğru. Orada var ya böyle keçi var. E, ya ya.
He, keçi ya ya Ankara
Ankara keçisi var.
Ankara.
keçisi.
Onun şeyi var o yolun üstünde Çankaya'da.
Amblemi, heykeli.
Heykeli.
Hmm.
Ankara'da yazınca
Doğru var ya.
Ya sağ
Oradan gidelim.
Olur.
Acaba yaptım.
Oo, Emre izine gitti de bakın arkadaşlar Ankara'yı dolaşıyor bile.
Bitte in die nächste Straße rechts abbiegen.
<laughs> Ankara nere oğlum?
Acaba
Hacı Bayram. Saman Pazarı.
Geçen de gitmiştik Hacı Bayram'a.
Hmm. Türbeye girmiştim.
Hacı İbrahim.
Ya. Gülde'de şeyi de var orada.
Jetzt rechts.
Allah Allah.
Tekkesi.
Geldiğimiz yoldan gidiyoruz baba.
Şey yeni mi?
Buradan geldik.
Yo, buradan hiç gelmedim. Sopa mı çıkacak diye merak ediyorum.
Neyse arkadaşlar biz videomuzu kapatalım. Yani kısacası İlknur'un boş evini geri verdik, gönderdik mektubumuzu.
Bak
Şimdi tek eşyalarımızı alacağız.
buradan geldik. Bak, bak zu verkaufen.
Bakalım onaylanacak mı?
Evet.
Düz çatı.
Evet bak satılık evdi.
Hem de düz çatı.
Ya.
Hayırlısı olsun.
Öyle.
Bitte in die zweite Straße links abbiegen.
Hakkımızda hayırlısı bakalım. Kendinize iyi bakın. Bizleri buraya kadar izlediyseniz video içeriği hakkında yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenileri de unutmayalım. Hepsi ücretsizdir.
Okay, tschüss.
Allah'a emanet olun. Bir başka yeni videomuzda inşallah görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın.